P S YouTube kanalına hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes Furkan. League of Legends'ta Mid'de Sylas oynuyoruz. Ana derece lig beş maçtayız şu an. T R serverında olduğumuz çok belli. Takımımızı görürsen. Destek Jinx. Abi ne yapıyorsun? Dakika birde illa savaş aratıyor ya. Hayır, iyi bir savaş da değil yani. Tamam, güzel yine Yone'ye bir kill attırdık. Geleyim ben sana, geleyim de. Benim çıkmam lazım, gelirse sıçratacağım buradan. Tamam. Akali oynamayı biliyoruz az çok. Gerek yok gözükmüş ama gideceğiz. Ultim gelmesi lazım ama benim. Bunun gelmesi lazım. Tamam, çok güzel tek attık. Lan atabileyim ultiyi. Tek hasarı ben vurmuşum. Koca savaşta. Hiçbir alta yaramıyorlar. Hiçbir alta yaramıyorlar. Sıfırlar şu an takım olarak. Oraya hatta oynamak istiyorum çok.
Ben hayattayım. Al sana denge.
Bay bay. Ona bir şey yapabilir miyim? Çok çok zor. Ama denemek de lazım. Çok zor ya. Tek atacak ki bana. Baksana burada hasarı. Öldürdü ama. Aatrox, ben onu alayım kankadan. Bana lazım oluyor biliyor musun?
Daha oynarım ben burada. Ama bana bir destek. Ya ciddi ciddi hiçbir şey yapamadınız, öldünüz mü orada sadece? <laughs> üçe tek oynuyorum. Lan senden şunu bir alayım, bana lazım o. Tamam şimdi kaçacağız.
Hiç şansın yoktu.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Sen gizlice.
Elimizden gelenler bu. Her yere totemli full bütün orman. Bizim bütün ormanımız full totemli. Yat aşağı. Çok güzel bir shutdownlar aldık oradan. Ay yiyin abi adamı. beş kişiyiz. Çok güzel. Tamam ejder, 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 ejder free. Çok güzel. Şu bizim kedicik bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takımda hasar vuran yok. Şuna bak. Şuna bak, hasar vuran yok. Arkadaşlar bölümümüzün burada sonuna gelelim. Kaldığımız yerden <laughs> devam edeceğiz. Yeni LoL videolarıyla gelmesini istiyorsanız kanala bir abone olup like atmayı ve midde oynamamızı istediğiniz şampiyonları yazmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.